Evet. Merhabalar arkadaşlar. Selamlar. Ee, ben e, taçsız kral mı diyeceğim? E, tanınamamış Mehdi mi? Tanınamamış. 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 Mış mış mış. Mehdi olarak <clears throat> e, bu konuya bir değineyim. Muhammed Salah. Salah derken salak değil. <laughs> Al işte bak Salah. Müslüman namazına verilen isme salak demiş. Onunkine bir artı istemiş, salak demiş. İşte Agop Matarya'nın marifetleri. <laughs> Atayağını atadı. Evet. Atatürk büyük ihtimalle Yahudiydi. Çünkü Türk Dil Kurumu'na Agop Mataryan dili dışarı getirmişti. Hmm. Yahudi ve Hristiyanları dostlar edinmeyin ey iman edenler. Ayetini duymamış herhalde. Şimdi <clears throat> şimdi sorun şey, Müslüman yılbaşını kutlayabilir mi? Ben böyle savcı hakimler gibi, İslam'ın hakimi olarak, Mehdi olarak e, şunu önereyim. Kutla ama şöyle. Rabbim, e, biz gerçek İsa'nın doğumunu kutluyoruz. Haçtakinin değil. Ne diyor ayette? Allah kılık kıyafetlerinize bakmaz, kalplerinize bakar diyor. Ama kalplerinize bakar diyor. Sen o niyetle kutladığında şöyle diyebilirsin mesela. İyi ki, doğ- iyi ki doğdun ey İsa. Başta Muhammed'e, sonra da size, ya da öyle deme. Muhammed'e ayırma, onlar hepsi bir tut. Çünkü Allah'ın e, askerleri, generalleri, komutanları, halifleri, şey, halifeleri, e, şeyler iş, peygamberleri işte. En zirve. Ve hepsini bir tut ve saygılı ol. Birine, birbirine, birine ötekine karalama, düşük düşürme. Hepsi değerlidir, hepsi yücedir, hepsi güzeldir. Ama sıraları değişmiştir. İşte Musa, İsa, Muhammed.
Muhammed'in ispatı burada. Türkçe e, bilen papazlar, ahamlar. Sabetay Sevi'de anlatmıştım. Nasıl yani neler yapmanız gerektiği için o videoya bak bakabilirsin. Sabetay Sevi hakkında konuşuyor Hazreti Mehdi diye bir video yapmıştım. Ee, şöyle kutlayacaksın. Güzel bir ziyafet çekersin. Hindi falan yersin. Teşekkür edersin Tanrı'na. Tek tane var biliyorsun. Ee, üç tane üçtür diyenler o zaten onlar cehennemlik de. Sen gerçek İsa'nın doğumunu kutlar gibi kutla yeni yılı. O bir peygamber. Evet. Haksıza uğradı, gammazlandı. Bağdadi gibi. Gammazlandı. Onun gibi öldürülmedi ama göğe çekildi. Kur'an'daki gibi. O hükümle kutlayabilirsin. Böyle kutlamada sakınca yok. Yani İsa'ya, Musa'ya saygılı olmakta bir beis yok yani. Çünkü Muhammed'i kabul ediyorsun sen. Onlar gibi değilsin ki. Farkın belli. Ee, son dini kabul etmişsin ve cennetliksin. Ama toplum içinde böyle komik durumlara da düşmeyin yani, böyle kutlamıyorum. İsa'dan nefret eder gibi havalara, e, buğz eder durumlara düşmeyin. Çünkü onlar bilmiyor ama sen biliyorsun haçtaki İsa değildi. Onlar bilmiyorlar. Ya da e, Kur'an'ı şeytandan sandıkları için inanmıyorlar. Kendi sorunları. Kendileri yanar. Sen bunu bil. Son dinin anlattığı adam da burada Mehdi. Onu da bil. Ee, kutla. Muhammed'e kızanlar yobazlar. Yahudi Müslümanlar yani. Hadislerle yani üç din mensubu gibi oluyorsunuz diye anlatmıştım ya. Yahudi Müslümanlar kızıyor. Yahudi Müslümanlar kızar. Doğrudur. Çünkü peygamber lafı sandığı şeylerin çoğu papaz, pagan, Hindu, karışık gidiyor. İlaveler olmuş. Yani hadis diye bir din çıkarmışlar. Biraz Yahudi, biraz Hristiyan, biraz Hindu, biraz Müslüman. Onun için hadislerden uzak dur tavsiyem. Yani Kur'an'ın gözetiminde bak. Anladın mı arkadaşım? Kur'an'a öncelik ver. O, o, bu şekilde sapıtmazsın. Evet. Ve yılbaşında kutla. Ben kutlayacağım. Ama tabii şu sözlerle. İyi ki doğdun ey İsa. Sana da Muhammed'e, Musa'ya da ve bütün iyilere de selam, rahmet, bereket olsun.
İyi ki varsınız, vardınız. Sayenizde iyiyiz. İyilik varsa sizin payınız var. Dünyada iyilikler varsa sayenizde var. Cennetlerde buluşmak dileğiyle dersin. Ve dua edersin. Evet. Bu şekilde kutla. İçki de olabilir. Papazsındır, alışmışsındır. Şarap seviyorlar ya. Bırakamıyorsundur. Özür dileyerek çakır keyifte tutabilirsin. Tamam, özür dilerim, ben çocukluktan beri içiyorum, bırakamıyorum, benim özür dilerim deyip şuurunu kaybetmeyecek kadar içebilir. Papaz, rahip hanımlar. Şuuru kaybetmeyecek kadar. Çünkü bu namaz için gereken bir şart. Aklın başında olması gerekiyor. Anladın mı? Başka. Tamam, bitti. Evet. Yapacağınız bu arkadaşlar. Kutlayabilirsiniz. Ama doğru niyetle. Allah niyetlere bakarım diyor. Gerçi ibadet için diyordu ama burada da yani yaptıkların, yaptığın bir şey hayatında sonuçta. Sen onların içindesin, yaşıyorsun belki. Ama Muhammed'i es geçmeyerek yaşıyorsun. İsa'ya da saygılısın. Ama onlar Muhammed'e saygısız geliyor. O kendi problemleri. Yarın ateşte ölerler. Ebedi olarak kafir olurlar. Çünkü Muhammed'i es geçen kafir olur. Maalesef. Cehennemin Hristiyansa mesela cehennemin üçüncü katında olur. Ebedi. Sekar mıydı neydi? Ha. Evet. Bu kadar. O yüzden Haçlı'yı uyarın diyoruz. Haç'taki laneti anlatın. Haç'ta lanet var, evet. Maide on dörtte yazıyor. Kin laneti. Kıyamete kadar birbirlerine kin güdecekler. Protestan, Ortodoks ayrı, Katolik ayrı, böyle birbirlerine didişecekler. Ve onlara katılanlar da onlar gibi birbirini yiyecek. Belki yarın İran Türkiye kapışacak mesela. Böyle bir şey söyleniyor çünkü. E Suriye'ye kapıştınız. Suriye'yle. <laughs> Neden? Çünkü Haçlı ortağınız vardı. Obama. Erdoğan Haçlı'yı da ortaktı o yüzden. Ee, dostları edince de Haçlı'yı kin lanetine yakalandı. Ondan sonra dindar ve kindar nesil istiyorum demeye başladı. Hastalandı. Erdoğan hasta bir yerde. Ona da şifa dileriz. Evet. Geçmişte iyi biriydi, evet. Şimdi hastalanmış. Onun için eğer düzelmezse takip etmeyin. İzlemeyin. Gerçek Mehdi benim.
Burada keselim. E, mutlu yıllar. İsa'ya selam olsun. Muhammed'e de Musa'ya da. Biz onları ayrı tutmuyoruz. Hepsi Allah'ın sevgili kullarıdır. Peygamber kullarıdır. Hepsine cennetlerde, hepsiyle cennetlerde görüşmek, buluşmak dileğiyle deyip yayını bitireyim. Ee, şimdi bu kadar. Ben bir şey unutmadım. <clears throat> Taliban. Taliban e, iyi bir savaşçı olabilir fakat e, İslam konularda o da zehirleniyor. Bağdadi'ye örnek göstereyim ona. Hadislere güvendi herhalde. Erdoğan'ı ben sandı. Güvenik oldu Taliban. Erdoğan ben değil. Tarihte cüce deve diye görünen Yecüc Mecüc liderleri onlar. Amerikanla ortaklar. Müslümanı rahatsız ediyorlar. Biri Irak'ı, biri Suriye'yi. Tamam mı? Yecüc Mecüc onlar işte. Cüce deve hikayesindeki. Hem gelelim Taliban Afganistan'a. Papaz hadisine dikkat. Kur'an'a bakacaksın. Nahl, Nahl doksan yedi olması lazım. O sizden kadın olsun erkek olsun güzel şeyler yapanları diyor. Güzelce yaşatırız falan filan. Hani o anlamda. Yani, yani çalışıyor mesela kadın. İyi şeyler yapıyor. Üretim yapıyor falan. Güzel davranıyor. Hmm. Barış içinde. Fitneci değil. Kadın, erkek, kadın olsun erkek olsun. Haklarını zayi etmeyiz diyor. Bu dünyadaki de bu dünyadaki hakları da yani. Nahl doksan yediyi iptal etmiş gibi oluyorsun Taliban. Hı? Önce Kur'an'a bak Taliban. Evet. Mehdi'ni dinle. İtaat et. Ve zorlama. Dinde zorlama yoktur. Başını açmak isteyen de açtır. Çünkü başörtüsü emir değil. Opsiyonel. İsteyen örtecek. İstemeyen örtmeyecek. Çok güzel değildir. Güzelliğini niye kapatsın? Niye kısmetini kapıyorsun bacının? Güzelliğine belki saçı da daha güzel görünecek, tek evlenecek. Mesela onu rahibe gibi kapatıyorsun. Rahibelik, özentiliği yapma. Yaptırma. Ha, çok güzeldir. Millet peşine takılıyordur artık, o kadar güzel. O zaman ona peçete taksın. <laughs> Takabilir isterse. Tamam mı? Ama güzel değildir yeterince, çok fazla dikkat çekmiyordur. Ona zorlayamazsın. Tamam mı? Dinde zorlama yoktur Taliban'ın. Umarım itaat edersin kendi iyiliğin için. İyi savaştın ama sosyal konularda da iyi olursan artı puan alırsın. Mehdi'ni izle. Ben ne diyorsam onu yap. Tamam mı? Ee, yılbaşı da kutlayabilirsin. İsa'yı anarak. O da peygamber. Biliyorsun. Gerçek İsa'yı ama haçtaki değil. Haçtaki değil. Gerçek İsa'yı kutlayacaksın. İyi ki doğdun diyeceksin. Selam. Falan, rahmet. Bereket diyeceksin. Evet.
Ee, İran da aynı şekilde yapsın. Başörtüsü emir değil. Lisan Arap'ta baksınlar. Ee, ilk Arapça sözlükte baksınlar. Orada başörtüsü emri olmadığını görürler. Arapçayı değiştirerek eklemişler. Araştırsınlar, görürler. Haklı olduğunu görürler. Evet, başörtüsü emir değil. Cilbap emir görünüyor. Orijinal Arapçaya bakın. Sorunları çözün. Ben Arapçası olmayacak Mehdi'yim. <laughs> Pek az. Benden, tamam. Bu kadar şimdilik. Çabalıyoruz. Kimse tanıyamıyor ama tanıyan tanırsa, itaat ederse kendi ilgilenir. Mehdi benim, evet, taçsız kral diyeceksin. Tanımayan Mehdi mi? Benim evet. <laughs> Tamam, bu kadar. Ee, iyi seneler herkese. İyi ki doğdun İsa. Selam, rahmet, bereketli. İsa'yı da kutlayabilirsin. O da Allah'ın peygamberi. İptal edilen bir dinin mensubu. Çünkü işini yaptırmadılar ki göğe çekildi. Engellendi o. Biliyoruz biz. O yüzden intikamını alacağı güne dek ona sabır diliyoruz. Hesap günde intikam alacak ya. Evet. Haksıza uğrayanlar hepsinin intikamı alınacak. Hı. İntikam günü görüşürüz diyeceksin. İçinden. <laughs> İyi seneler, hoşça kal. Mehdi burada benim. Sorun bana, anlatayım. Tanıyabilen. Dalga geçmek için gelme, atarım. <laughs> Gerçekten Mehdi'nin cevabından sonra. <laughs> Hoşça kal. İyi seneler.